Sami iyiyim diyor telefonda bana ama. İyi mi sahiden?
İyi amca. Sen babamı bilmiyor musun? Titizleniyor da ondan. Üşütmüş, onun iziymiş filmde görülen. Yoksa ciğerleri sapasağlam maşallah. Kolesterolü biraz yüksek çıktı o kadar.
Boğazına hakim olamıyor ki.
Saadet annem geliyor onun hakkından, merak etme sen.
Yeni geldin Ankara'dan. Hiç dinlenmeden gitmeseydin Londra'ya.
Planladığımdan fazla kaldım zaten amca. O kadar çok şey birikti ki orada da.
Haklısın. Deneyecek bir şey yok.
Anneciğim, bu senin.
Ne bu?
İlk vize sonuçlarım. Çıktısını aldım sana.
Sahi mi bu notlar?
Ben doldurdum senin için.
Utkucuğum harika bunlar. Çok sevindim. Amca gördün mü sen?
Bakayım.
Gördüğün gibi Londra notlarımdan çok daha yüksek. Ayrıca bölüm başkanı beni asistanı yaptı. Araştırma çevirilerinde ona yardımcı olacağım. Anne burada çok daha iyi şeyler yapacağım. Sana söz veriyorum. Lütfen artık beni gitmeye zorlamaktan vazgeç. Telefonumu yukarıda unutmuşum.
Ne yapayım amca? Sen söyle. Kız ne olacak?
Baksana pek hevesli. Çalışıyor da. Bırak kalsın. Ben onlar ayrıldılar diye biliyorum. Utku'nun tek derdi kız değil artık.
Sahi mi bu?
Elif, versene şu yüzüğü bir daha bakayım.
Ya nesi var bakılacak? Al.
Gidip bunun da en pahalısını almış.
Sorma, baktıkça eziliyorum.
Sen mi istiyorsun canım? Teneke taksa yok demeyeceğine göre.
Benim yüzümden iş büyüdükçe büyüyor ama. O da konumuna göre teneke takamayacağına göre ne yapsın çocuk?
Halam yüzünden bir kere öyle. Senin yüzünden değil abla.
Hala demeyelim bence biz ona. Bela diyelim, bela. Ee, ne karar verdin?
Benim kararıma kalıyor mu ki? Bir süre Timuçin'in evine gitmek zorundayım. Kaçacak yerim yok.
Of ya, bu evliliğin oyun olmasının tek iyi yanı vardı, yine burada kalıyor olman. Bence hiçbirimiz evlenmeyelim kızlar. Ay ne gıcık bir şey ya. Geçicisi bile kötü. Ne yapacağız biz sensiz?
E kafa dinlersiniz biraz, fena mı? Yapma etme diyen yok.
Ya!
Hayatım.
Kısa bir süre için. Hem her gün uğrayacağım yanınıza. Hadi geç oldu, yatın artık. Armi sen gözünü açamıyorsun. Ben de birkaç eşya toplayayım. Hadi.
İş çıkışı direkt Timuçin'e mi geçeceksin?
Evet, çantamı bırakayım, yarın buraya uğrarım. Bir şey olursa hemen beni arayın, tamam mı?
Tamam.
Kapıyı yandakilerden başkasına açmıyorsunuz.
Bade abla kapının ardından ayağını uzatsın mı iyice? Emin olalım mı onun olduğuna?
Bana bak, kızdırma beni serseri!
E bitmedi kızım tembihlerin. Ben varken kimse bir şey yapamaz bu kıza, korkma.
Zaten bence senden korkuyor.
Hmm.
Bak kapışmayın ha.
Abla!
Tamam sustum, çıkıyorum ben.
Yüzüğü takmayacak mısın?
Birbirinize iyi bakın, tamam mı?
Sen de kendine iyi bak ablacığım.
Bana bak, sen geçici diye ayak yapıp temelli mi gidiyorsun yoksa?
Deli bu deli.
Kesinlikle.
Günaydın.
Günaydın.
Bu çanta ne?
Bir süre Timuçin'de kalmak zorundayım. Şu dedektif çekip gidene kadar. Yani inandırıcı olsun diye.
Anladım. Ver ben taşıyayım.
Aa yok. Timuçin gelmek üzeredir. Kapıda adam var ya, fotoğraf falan çekiyor.
Tamam neyse çıkayım artık ben. Görüşürüz.
Amcacığım her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz de Demir'e çok selam söyle.
Söylerim. İlk fırsatta birlikte kaçarız zaten. Utku size emanet.
Aklın kalmasın.
Aklım, gözüm, kulağım burada küçük bey. Çıtayı yükselttin madem aşağısını kabul etmem ona göre.
Oo, size de selam vermeye gelmiyor vallahi.
Ne o, şimdiden yan mı çiziyorsun?
Yanman çizmiyorum. Hadi uçağı kaçıracaksın anne ya, Allah Allah.
Hoşça kal Bade. Teşekkür ederim her şey için.
Hı hı.
Oğluma iyi bak.
Gözünüz arkada kalmasın hiç Nazan Hanım.
Tamam.
Bu ne?
Aa. Bakayım. Güzeller güzeli Bade.
E şey, çok çok affedersiniz.
<laughs> Ben bunları arabaya yerleştireyim.
Amcacığım ben hemen geliyorum. Kızlar. Hoşça kalın. Sizi gördüğüm iyi oldu.
Dönüyor musunuz?
Evet.
Güle güle.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Umarım bütün sorunlarınızı bir an önce çözersiniz. Armağancığım, ayrıca gösterdiğin sağduyulu tavır için çok teşekkür ederim. Bu yaş ciddi bir ilişki için zaten çok erken bir yaştı. Bunu görmenize çok sevindim. Arkadaş kalmanız en doğrusuydu. İkiniz adına da. Doğru olanı yapmışsınız. Dün gece öğrendim. Şimdi işim çok rahat.
Anne, nerede kaldın?
Geldim. Hadi hoşça kalın.
Abla, siz ne zaman ayrıldınız ki?
Bilmem. Benim de haberim olmadı. Neyse çık hadi sen, ben kitabımı unutmuşum. Ne bekliyordum ki?
Marketten bir şey istiyor musun anne?
Hayır canım.
Fulleyin.
Seni rahatsız etmek değil amacım. Bu son mesajım. Sadece tek bir cevap istiyorum. Neden ayrıldığımızı bana söylemedin? Bu oyunlara gerek var mıydı? Senin için bu kadar değersiz miydi? Bana en azından bir cevap borçlusun. Yoksa ne karşıma çık bir daha ne de bana selam ver. Çünkü kendimi seni hiç tanımamış sayacağım.